It all started with a random message on Instagram.
Her şey Instagram'dan gelen bir mesajla başladı.
An attractive woman called Jessica sent me pictures and said she was in Chicago and she wanted to get to know me.
Jessica adlı çekici bir kadın bana fotoğraflarını gönderdi, Chicago'da olduğunu söyledi. Beni tanımak istiyordu.
But I, of course, knew straight away this was some sort of scam, it had to be.
Bir dolandırıcılık girişimiyle karşı karşıya olduğumdan emindim. Ama ne tür bir dolandırıcılık olduğunu bilmiyordum.
But I wasn't sure which, so I decided to play along.
O yüzden rol yapmaya karar verdim.
For weeks, Jessica would start conversations every day at around four p m.
Jessica haftalarca her gün öğleden sonra dörtte bana mesaj attı.
She called me beautiful and was very flirty.
Yakışıklı olduğumu söyledi, flört eden bir havası vardı.
She said she was looking for an honest, kind and mature gentleman.
Dürüst, kibar, olgun ve beyefendi birini aradığını söyledi.
I want to see if these pictures are of a real person.
Fotoğraflarının gerçek birine ait olup olmadığını merak ettim.
They're being used by lots of scammers on dating sites.
Fotoğrafların çöpçatanlık uygulamalarında pek çok dolandırıcı tarafından kullanıldığını gördüm.
And here is the real person, a German influencer.
Fotoğrafın aslı Alman bir influencer'a ait.
I'll warn her her pictures are being used.
Kendisini fotoğrafının kullanıldığına dair uyaracağım.
After more than four weeks, Jessica told me how rich she had become with cryptocurrencies.
Dört hafta geçtikten sonra Jessica bana kripto paralar sayesinde nasıl zengin olduğunu anlattı. Bu mesaj çok şey anlatıyordu.
This explains a lot. Jessica's just sent me a screenshot of her cryptocurrency profits, forty-seven thousand dollars, and she's basically saying, you can be rich too.
kırk yedi bin dolarlık kripto para karını gösteren ekran görüntülerini benimle paylaştı. Sen de zengin olabilirsin diyordu. Durum tam da şüphelendiğim gibi.
So, as suspected, and much to my wife's relief, this is indeed a pig butchering scam.
Domuz kesimi vakasıydı. Eşimin endişelenmesine gerek kalmamıştı.
Pig butchering scams are a big problem.
Domuz kesimi vakaları oldukça büyük bir sorun.
The U S F B I estimates that at least three billion dollars were lost through them last year.
F B I geçen sene bu vakalarda kişilerin kaybettiği toplam paranın üç milyar dolar civarında olduğunu tahmin ediyor.
Jessica is a name scammers have used before. They trick people into romantic relationships and convince them to invest more and more money into fake schemes to fatten victims up.
Jessica dolandırıcıların daha önce de kullandığı bir isim. İnsanları romantik ilişki vaadiyle kandırıp sahte planlara daha fazla para yatırmaya ikna ediyor, sonra da ortadan kayboluyorlar.
They then run off with the money. I agreed to invest with her, and Jessica sent me some conditions that she wanted me to agree to.
Beraber yatırım yapmayı kabul ettim. Jessica bana şartlarını söyledi. Bundan sonra ona kraliçe demem gerekiyordu.
I had to start calling her Miss Queen. I also had to do exactly as she said and promised to come to Chicago to buy her a romantic gift or meal with some of my profits.
Bunun yanı sıra o ne isterse yapmam gerektiğini, karın bir kısmıyla Chicago'ya gelip ona romantik bir hediye almam ya da yemeğe çıkarmam gerektiğini söyledi.
It's kind of a combination of those two.
İki durumun kombinasyonu söz konusu.
The love bombing of, hey, we have a future together because you're coming to Chicago and you're buying me a meal.
Bir yandan Chicago'ya gelip bana yemek ısmarladığına göre ilişkimizin geleceği var düşüncesiyle romantik mesaj veriyor.
But then that control, making sure that you're somebody who would be willing to follow instructions.
Öbür yandan ise emirlere uymaya hazır olduğunuzdan emin oluyor.
If you had balked at that and said, you're not in control of my finances, then maybe that would have been one of those indicators, I'm not gonna get as much money from this guy.
Eğer karşı çıkıp finansal durumum seni ilgilendirmez deseydiniz, sizden para alamayacağına dönük bir mesaj vermiş olacaktınız.
Jessica para harcamamı istemeye başladı. Sadece iki yüz pound'um olduğunu söyledim. İlginç olansa Jessica'nın bana kendimi çok yoksul hissettirmesi. Bir saatten uzun süre oldukça karmaşık olan bu sahte işlemle uğraşıyoruz. Karımın arttığını görüyorum ama elbette hepsi sahte. Jessica benden istikrarlı bir coin olan Tether U S D T almamı istedi. Neden özellikle bu coin'i almamı istedi merak ediyorum.
There's a big infrastructure now that enables them to, to launder Tether.
Dolandırıcıların Tether'i kullanarak para aklayabilecekleri büyük bir altyapı var.
Um, so it's the um, stablecoin, if not the crypto asset of choice of scam operators.
Bu yüzden istikrarlı bir kripto para birimi olan Tether'i dolandırıcılar da tercih ediyor. Servis sağlayıcılar ve para aklayıcılardan oluşan bütün bir ekosistem var.
And there's a whole ecosystem of money laundering service providers who, who all handle Tether.
And it's just got me thinking about the whole process.
Bu durum beni süreç hakkında düşünmeye itti.
There's no way that people would go through this process if there wasn't that little hook of potential romance.
Romantizm vaadi olmadan birinin bu oltaya takılmasına imkan yok. Konu sadece para değil.
This isn't just about the money. This is about something more romantic.
Daha romantik bir durum söz konusu. Jessica'nın bana telaşla gönderdiği ekran görüntülerinden birinin üstündeki Çince yazı dikkatimi çekiyor.
In the flurry of screenshots that Jessica sent me back and forth, she accidentally shared one with a Chinese writing on it, perhaps part of the scammer's playbook that she's working from.
Kullanılan dolandırıcılık yönteminin kurallarının yazılı olduğu bir dosyadan olabilir.
I wonder where she is.
Jessica'nın nerede olduğunu merak etmeye başlıyorum.
The majority we've come across are operating from uh, Cambodia, Laos, Myanmar, um, and there does seem to be quite a big overlap with Chinese organized crime.
Karşılaştığımız örneklerin çoğu Kamboçya, Laos ve Myanmar'da faaliyet gösteriyor. Görünüşe göre bu örneklerle Çin'deki organize suç örgütleri büyük bir kesişim kümesine sahip.
Um, a lot of organized crime groups have set up, especially um, within um, some of the special economic zones in that region, which tend to be um, less regulated, have a particularly weak rule of law.
Organize suç örgütlerinin çoğu bu ülkelerde bulunan özel ekonomik alanlarda konuşlanmış durumda. Bu konudaki düzenlemelerin az olması ve yaptırım gücünün zayıflığı bu durumun başlıca sebepleri.
And there's another clue too.
İşte başka bir ipucu.
The very first picture that this account posted showed a shopping trolley that looks Chinese.
Hesabın paylaştığı ilk fotoğraflardan birinde yer alan alışveriş arabası. Fotoğraf Çin'de çekilmiş gibi görünüyor.
What I do know is, according to her crypto wallet details, they're making a lot of money.
Kripto cüzdanı bilgilerine göre çok iyi para kazanıyorlar.
Let's see what happens in the final stage of this scam.
Bakalım dolandırıcılığın son aşamasında neler oluyor?
I'm gonna ask Jessica if I can cash out.
Jessica'ya paramı çekip çekemeyeceğimi soruyorum.
They're asking me to give them my passport and my name and everything like that.
Benden adımı, pasaportumu ve buna benzer tüm bilgileri istiyorlar.
Um, and I'm trying to think what they can do with that information.
Bu bilgilerle neler yapabilirler düşünmeye çalışıyorum.
What I think I'm gonna do is send a picture an old passport that's already expired, and that way reduces the risk of anything happening to me.
Süresi çoktan dolmuş eski bir pasaport fotoğrafını gönderiyor ve başıma bir şey gelme riskini azaltıyorum.
It looks like the passport that I sent last night, uh, the old passport that I changed the expiry date on, um, may have worked, because the money that, um, Jessica is saying that I've earned as part of my profits, that looks like it is being sent.
Dün gece geçerlilik süresiyle oynayarak gönderdiğim eski pasaport işe yaramış gibi görünüyor. Çünkü Jessica'nın bahsettiği kazancımın bir parçası olan para gönderiliyor gibi duruyor.
It's come up with a thing saying sent, but it's frozen.
Gönderilmiş ama donmuş. Jessica paranın Coinbase hesabıma geleceğini söylüyor.
Jessica tells me that the money will end up in my Coinbase account. Of course, I've asked a few times and it's obvious that I'm never gonna get that money back.
Tabii ki gelmeyecek. Birkaç kez istedim, olmadı. Parayı geri alamayacağım ortada.
So now I want to try and talk to Jessica.
O yüzden artık Jessica ile konuşmak istiyorum.
Sometimes these victims of pig butchering, they are in a sense themselves.
Domuz kesimi dolandırıcılığına karışanların bir kısmı daha önce bu dolandırıcılığın kurbanı olan kişilerden oluşuyor.
Call centers and kind of lock you in these passport.
Pasaportunu kaptırıp kilitli kaldıkları büyük çağrı merkezlerinin parçası haline geliyorlar.
I wanna know who is behind all this scam. I explained that I was a reporter.
Bu yüzden Jessica hesabının arkasında kim olduğunu öğrenmek istiyorum.
I asked if she was being forced into pig butchering scams, and she told me yes, and that they were in Dubai and would be raped by ten people and beaten if they didn't get five hundred dollars tonight.
Gazeteci olduğumu açıkladım. Domuz kesimi dolandırıcılığına zorlanıp zorlanmadığını sordum. Zorlandığını, Dubai'de olduğunu, bu gece beş yüz dolar bulamazsa on kişi tarafından dövülerek tecavüze uğrayacağını söyledi.
Eight weeks of keeping up this pretend, and now they've just quit.
sekiz hafta bu oyunu oynayıp sonunda vazgeçtiler.
The scammer said, without money, there is no negotiation.
Dolandırıcı para yoksa pazarlık da yok diyor.
And now they're trying another way to get money.
Söylediklerine inanmıyorum.
I don't really believe what they're saying is true.
Bence daha fazla ödememi sağlayacak bir yol bulmaya çalışıyorlar.
I think they're just trying to find a way to get me to pay them more money.
I also agree that that doesn't sound like a real person in distress trying to get help or get assistance.
Bence de öyle. Yardım isteyen ya da destek arayan zor durumdaki bir insana benzemiyor.
But maybe there's a potential playbook there of, you know, that they're aware of the scam, but how can you extract more money?
Ama belki de burada bir taktik var. Dolandırıcılığın farkında olmalarına rağmen nasıl daha fazla para koparabiliriz?
It does frustrate me because I really do feel for the people who are in these situations against their will.
Bu beni zorluyor. Çünkü gerçekten iradesi dışında bu duruma düşen insanlar için üzülüyorum.
And we could have, you could have been speaking to somebody who really was in distress, but unfortunately had to make those statements to follow a playbook.
Gerçekten zor durumdaki biriyle konuşuyor olabilirdiniz. Ama bu laflar oyunun bir parçası.
And then they blocked me.
Ve beni engellediler.
We reported the account to Instagram and sent the details to the authorities.
Hesabı Instagram'a şikayet ettik, ayrıntıları da yetkililerle paylaştık.
Crypto researchers at Elliptic revealed that Jessica's scheme is part of a large Chinese-owned pig butchering ring.
Eliptik'teki kripto araştırmacıları Jessica'nın Çin'e ait büyük bir domuz kesimi halkasının bir parçası olduğu sonucuna ulaştı.
They've earned nearly two hundred thousand dollars just in the last month.
Şebeke sadece geçen ay iki yüz bin dolar kazanmış.